Gerçekten Kılıçdaroğlu'nu anlamak mümkün değil. Dün yaptığı açıklamada bir taraftan sükunet telkininde bulunuyor, diğer taraftan açıkça hükümetimizi suçlayarak bu vandalizme gerekçe gibi gösterilen, bahane gibi gösterilen IŞİD'e yardım edildiği tezini tekrarlıyor. Açık söylüyorum, Kılıçdaroğlu'nun yaptığı sorumsuzluktur. Kitleler Türkiye IŞİD'e destek oluyor teziyle provoke edilirken, ülkemize karşı açık bir tuzak kurulurken Kılıçdaroğlu'nun bu tezi tekrar etmesi en hafif tabirle sorumsuzluktur ve tarihe geçecek açıkçası bu kritik dönemde yapılan bir ihanettir. Hiç kimse Türkiye'ye IŞİD'in de yardım ettiği tezini ispat edemez. Böyle bir şey yok. Bunu defaatlerce devlet olarak açıkladık. Elinde Kılıçdaroğlu'nun bir belge varsa çıkarsın, ortaya koysun. Bir belge olmadan bir ülkeyi, bir devleti, bir milleti böylesine itham altında bırakmak, sokağa dökülen insanları tahrik edercesine onlara zerk edilen algı operasyonunu tekrar etmek bir ana muhalefet partisi liderine yakışmaz. Bugünler sınav günleridir. Ayrıca son derece komik bir şeyde bulunuyor, bir teklifte bulunuyor. Yeni bir tezkere sadece Kobani. Peki yarın IŞİD Haseke'ye saldırdığında ya da Halep'e saldırdığında her bir il için, her bir şehir için, her bir ilçe için ayrı ayrı tezkere mi çıkartacağız? Bir hafta önce yaptığı büyük hatayı şimdi fark ediyor ve çark etmeye çalışıyor her zaman olduğu gibi. Ayrıca daha önce neredeydiniz? Bayırbucak'ta Türkmenler katledilirken, Tel Abyad'da Araplar katledilirken, Rakka'da PYD'nin tesiri altında olmayan Kürtler katledilirken neredeydiniz? Kılıçdaroğlu'nun tek bir çabası var, Esed'i korumak. Yani öyle bir tezkere çıksın ki Esed'e dokunmasın. Nedir bu Esed'in kutsallığı Kılıçdaroğlu'nun zihninde anlamak mümkün değil. Bütün bu facialar yaşanmışsa bunun birinci sorumlusu Esed rejimidir. Tabii ki IŞİD'tir. Türkiye, açık söylüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Kılıçdaroğlu duymuyor ama duymayan kulağına bir kez daha sesleniyorum. Türkiye IŞİD'e de Esed rejimine de aynı ölçüde karşıdır. Eğer Kılıçdaroğlu'nun elinde bir belge varsa, sorumlu bir devlet adamıysa çıksın. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu görevlisi IŞİD'e şu yardımı yaptı desin. Eğer bunu ispat edemiyorsa lütfen sussun. Bari gölge etmesin bu kritik dönemde. Bıraksınlar. Hükümetimiz, emniyet görevlilerimiz huzur içinde görevini yürütüp kamu düzeni sağlasınlar. Halkı tahrik etmesin. Bu anayasal bir yere sahip olan ana muhalefet partisine yakışmaz. Dolayısıyla bu teklifleri ciddiye almak mümkün değil. Ayrıca ne yapıldığını da takip etmiyor. Türkiye'deki mevzuatı da bilmiyor. Yeni bir teklif getiriyor. Efendim şeyleri ya tazminat için yasa teklifi getirilsin. Bu zarar görenlere, yani bu terör saldırına zarar görenlere. O bunu düşünürken biz zaten o tazminat sürecini başlattık ve yardıma da başladık.
Çünkü Başbakanlık Acil Destek Fonu diye bir fon var. Kılıçdaroğlu'nun bilgisine, yanındaki danışmanları da bilmiyor herhalde. Bu tür durumlarda zaten otomatik olarak devlet bütün imkanlarıyla terör saldırılarından mağdur olan vatandaşlarımızın yanındadır. Yani Kılıçdaroğlu aklına çok çarpıcı bir fikir geldi zannettiği şeyleri biz uygulamaya koyuyoruz. Onun hayallerinin ötesindedir bizim uygulamamız. İlk gün başladık bu tazminat şeylerde, ilk gün talimat verdik. Bütün vatandaşlarımızın zararları tazmin edilecek. Bu terör örgütü, onun arkasındaki provokatörler de bilecekler ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşına sahip çıkma kudretine sahiptir. Kılıçdaroğlu da bilsin ki onun aklına, şeyine ihtiyacımız yok. Sadece sussun. Kendi ülkesini uluslararası topluma şikayet etmesin. Provokatörlerin eline argüman vermesin. Sadece sussun. Onun fikrine de aklına da ihtiyacımız yok. Türkiye gerekeni yapacak kudrettedir ve başlamıştır bu çalışmalar. Şu andan itibaren Van'da, Erciş'te, Kurtalan'da, Pantos'ta ilçe ilçe sayıyorum. Hem envanter çalışması başlamıştır, hem tazmin çalışması başlamıştır. Biz gece boyu uyumazken Kılıçdaroğlu rüya görüyor. Teşekkür ederim.
Efendim gitmemiz gerekiyor. Sayın Başbakanım çok teşekkürler arkadaşlar.
Ya daha sonra.
Arkadaşlar hemen mikrofonları çok rica ediyorum. Hemen alalım, kürsüyü alacağız. Çok acele bir şey.